Merhaba arkadaşlar, bu konu anlatım videomuzun konusu gerçek sayılarda fx eşittir x şeklinde tanımlı doğrusal referans fonksiyon, yani bir başka deyişle birim fonksiyon olacak arkadaşlar. Şimdi artık ikinci temamıza geçmiş oluyoruz. Ana başlığımız arkadaşlar temanın nicelikler ve değişimler. Alt başlığımız da bu. Arkadaşlar bu konu o kadar önemli ki çünkü bütün bu ikinci temanın arkadaşlar temelini teşkil eden konu budur. Sen bu konuyu eğer güzel anlarsan devamındaki konuları da çok kolay anlayacaksın anlamına gelir. En önemli konu da budur. Benim de tahminim en uzun videom da bu olacak bu konu anlatımlarında. Hazır bunu demişken arkadaşlar ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum biliyorsunuz. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda tüm konu anlatımlarını yeni müfredata ait sırasıyla bulabilirsiniz. Ayrıca soru çözümlerim için ayrı ayrı oynatma listeleri var. Buradaki oynatma listelerine bakabilirsiniz. Hepsi de işinize yarayacaktır. İ harfini basınca çıkar. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi fx eşittir x dedik. Bu doğrusal fonksiyonu inceleyeceğiz. Ya hocam fonksiyon ne? Doğrusal ne? Kafanızda deli deli soru işaretleri değil mi? Arkadaşlar fonksiyonlarımız biz fx şeklinde gösteriyoruz. Önce şuna bir bakalım bak neler oluyor falan. Şimdi doğrusal fonksiyon grafikleri ve cebirsel temsilleri yardımıyla, bak bu cebirsel temsilleri de önemli. Bilmediğin o kadar çok kelime var ki hepsini teker teker konuşacağız. Tanım kümesi, görüntü kümesi, işareti, artan azalanlığı, maksimum minimum noktaları, sıfırı, birebirliği arkadaşlar belirlenebiliyor. Şimdi fx eşittir x şeklinde f doğrusal bir fonksiyondur. Altını çiziyoruz. Doğrusal fonksiyonun grafikleri oluşturulurken ve nitel özellikleri belirtirken f doğrusal referans fonksiyonundan yararlanılabilir. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar burada senin beynin bir kere dönmesin. Cebirsel temsille, tanım kümesi, hepsini ilerleyen dakikalarda teker teker üzerinde tane tane konuşacağız. Arkadaşlar fonksiyon dediğimiz şey, bazı fonksiyonlar yazıyoruz. İşte 2x artı 4, fx eşi gx olsun, hadi isimleri değişik olsun. Gx eksi x artı 3, hx bir başka fonksiyon olsun. Eksi x artı 4 artı 15 olsun. Rx olsun. Eksi 4 çarpı x eksi 2 artı 500 olsun. Şimdi sevgili arkadaşlar burada ben sana değişik değişik sonsuz tane yazabilirim. Burada şöyle oluyor. Bir fonksiyon tanımlıyorum. İşte şu görmüş olduğun şeye sevgili arkadaşım biz cebirsel temsili diyoruz. Bir f fonksiyonunun cebirsel temsili budur.
Bir g fonksiyonunun cebirsel temsili budur. Bir h fonksiyonunun cebirsel temsili, r x fonksiyonunun cebirsel temsili budur. Dikkat edersen değişik değişik şekillerde yazdım. Hepsinde de arkadaşlar bak burada parantez içerisinde bir x var ve karşında x'e bağlı bir denklem de buna, kural de, değil mi? Bunlar var. Ve hepsinde de arkadaşlar ortak bir özellik varsa x'in hep birinci kuvvetleri, ikinci kuvvetleri de olabilirdi. Onlar daha ilerleyen sınıflarda konuşacağız. Onları işleyeceğiz. İşte bütün bu görmüş olduğun arkadaşlar hepsi doğrusal fonksiyon oluyor. Peki doğrusaldan kastımız ne? Arkadaşlar bir grafik gördüğünde şöyle bir grafik çıkıyorsa bak dost doğru gidiyor. Sonsuza sonsuza bazen gitmeyebilir. İşte bunlar hep doğrusal fonksiyon oluyor. Bir başka bir tane çizeyim mesela örneğin. Bak şöyle bir fonksiyon çizdim. Bu da doğrusal sevgili arkadaşlar. Örneğin şöyle bir fonksiyon çizdim. Bak bu da doğrusal oluyor. Doğrusal dediğimizde geometriden biliyoruz. Biz buna ne diyoruz? Doğru diyoruz değil mi? Doğru parçası diyoruz. Doğrusal fonksiyon olmuş oluyor. Cebirsel temsilleri de bu şekilde sevgili arkadaşlar. İşte şimdi burada ilk öğreneceğimiz şey. Arkadaşlar buradaki x değeri bağımsız değişkendir. Bağımlı değişken de fx'tir. Peki bu nedir? Bu şudur. Şimdi x değerleri giriyor sevgili arkadaşlar denklemde yerine değil mi? Mesela 1 oluyor, 3 oluyor, 5 oluyor. Bak buradaki x değerine göre fx bir netice alıyor değil mi? Mesela x eşittir 1 olsa burada ne olur? Bak x yerine 1 yazıyorum. F1 yazdım. F1 ne olur arkadaşlar? X yerine 1 yazarsan 6 olur. Bak bu fx'in alacağı değer kime bağlı? X'e bağlı. Örneğin f0 yazalım. Bak 0 yazdığımızda burası 0 olur, 4 olur değil mi? Bak bu fx'in alacağı değer sevgili arkadaşlar x'e bağlı. O yüzden buna biz bağımlı değişken diyoruz. X bağımsız değişkendir. Fx ise bağımlı değişkendir. Kime bağımlı? Arkadaş x'e bağlı. Ve sakın sevgili arkadaşım şunu unutma. Bizim etrafında dönüp dolaşacağımız şey bu x'ler, fx'ler. Nerede bir fx görürsen aklına y gelecek. Tamam mı? Y demek fx demek, fx demek y demek. Çoğu yerde çok yazılmıyor bu. Ve netekim bunlar da ne olacak sevgili arkadaşlar? Biz bunları koordinat sisteminde yazacağız ya. Koordinat sistemini hasbelkader biliyorsun. Bak bu x ekseni, yatay eksen, dikey eksenimize de y diyoruz ya. İşte bu y ekseni arkadaşlar artık bizim için fx fonksiyonun kendisini temsil eden eksen olacak. Şurası da bizim bağımsız değişkenlerimiz, girdileri temsil edecek. Anlaştık mı? Harika. Bağımlı ve bağımsız değişkeni böyle bir konuşmuş olduk. Şu arkadaşları da minik minik şu ilerleyen anlatımlarda konuşacağız. Tamam mı? Tamam. Şimdi bak sevgili arkadaşlarım, tanım kümesi ve görüntü kümesini konuşalım. Diyor ki bir fonksiyonda bağımsız değişkenin alabileceği tüm değerler fonksiyonun tanım kümesi. Kimdir bunlar? Arkadaşlar bak şuradan bir örnek daha yazalım. Örnek örnek gidersek iyi olur.
3x eksi 7 yazdım. Şimdi bak burada x'e yazarken sevgili arkadaşlar yazabileceğim bütün değerlere biz tanım kümesi deriz. Bu tanım kümesi arkadaşlar x'in, bak fonksiyonun bağımsız değişkenin, yani x'in alabileceği tüm değerler. Ya öğretmenim bunu söylemenin ne anlamı var ki? Ben buraya x yerine istediğim sayıyı yazabilirim değil mi? Ha, bak bazen ileride, çok ileride, bunu şimdiden konuşuyoruz. Şöyle bir fonksiyon da yazacağız sana. Kök içinde x eksi 4 diyeceğiz mesela arkadaşlar. Gerçek sayılarda bak, gerçek sayılarda. Arkadaşlar karekökün içinde eksi olmayacağını biliyorum değil mi? Ben burada x yerine 3 yazabilir miyim? Allah aşkına konuş. X yerine 3 yazamam. He. Demek ki ileride böyle fonksiyonlar da karşıma çıkacak. Şimdi şu bizim doğrusal fonksiyonlarda pek şey değil. Ha bazen de şey olacak. Böyle bir fonksiyon tanımlayacağız. Diyecek ki bu mesela aylık kazançları falan belirter. 3. ayla 7. ay deyince bu x yerine yazabileceğimiz 3, 4, 5, 6, 7 gibi olacak. Yani belirli bir aralık tanımlayacağız yani. Anlaştık mı? Anlaştık. Demek ki arkadaşlar bu x'in alabileceği, bağımsız değişkenin alabileceği tüm değerlere biz tanım kümesi diyoruz. Şimdi bu tanım kümesindeki elemanları tek tek giriyoruz. İşte bu ne diyelim ki mesela tanım kümesini 2, 3, 4, 5 diye tanımladı. Bunları alabiliyor. Bu değerleri girdikten sonra şu fx'in alabileceği değerlere de arkadaşlar görüntü kümesi diyoruz. Bağımsız değişkenin alabileceği tüm değerlere karşılık gelen bağımlı değişkenin alabileceği tüm değerlerde görüntü kümesi olur. Anlaştık mı? Anlaştık. Eskiden şöyle temsil ediyordu arkadaşlar. Tanım kümesi burası. Şurası da görüntü kümemiz olsun bizim. Bak burada bir değer giriliyor, bu çıkıyor. Giriliyor, bu çıkıyor. Giriyor, bu çıkıyor. İşte burada girebildiğin, burada girenler arkadaşlar ya da bağımsız değişken diyelim. Bağımsız değişken kümesi tanım kümesi oluyor. Bu değer giriyor, karşına bir sonuç çıkıyor gibi. Anlaştık mı? Anlaştık. Demek ki bağımsız değişkenin alabileceği tüm değerler tanım kümesi. Karşıma çıkacak sonuçlar da arkadaşlar, yani fx'in alabileceği değerler de görüntü kümesi. Bu cepte. Harika. Şimdi tanımları, terimleri teker teker gidiyoruz. Birazdan fonksiyonu da çizeceğiz. Rahat ol. Ve genelde işte arkadaşlar bir fonksiyon şöyle tanımlanır. Fonksiyon tanımlanırken f iki nokta üst üste denir. A tanım kümesinden değer kümesine, hatta buna işte içindeki kümeye de görüntü kümesi denir. Sen şimdilik bunu böyle bil, önemli değil. Tamam mı? Tanım kümesinden değer kümesine, şimdi onu konuşacağız. Bak böyle bir gösterim var. Onu da söyleyeceğim şimdi sana.
Şimdi cebirsel temsili. Bak ben sana burada garip garip böyle aşmış şeyler söyledim. Ama korkma, ilerleyen konularda bunları da işleyeceğiz, tamam mı? Bunların da teker teker. Ha işte biz bunu niye öğreniyoruz biliyor musunuz? Biz bu referans, doğrusal referans fonksiyonu öğrendikten sonra bunu bilerek şunları çizebilir, bulabilir hale geleceğiz. Buradaki müfredattaki işleyiş tarzı bu. Tamam mıyız? Tamamız. İşte bak cebirsel temsili fx eşittir x. Senin görebileceğin en sade fonksiyon sevgili arkadaşım neredeyse. Olan f fonksiyonunda anlaştık mı? Ki biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Doğrusal referans fonksiyon diyoruz. X tüm gerçek sayı değerlerini alabilir. Az önce konuştuk değil mi? Karekök içinde değil, bir şey değil. Evet alabilir. X yerine istediğimiz sayıyı yazabiliyoruz. Bu sebeple f fonksiyonunun en geniş tanım kümesi gerçek sayılardır. Yani sevgili arkadaşlar bağımsız değişkenin alabileceği tüm değerler gerçek sayılardır. Gerçek sayıları da biliyoruz değil mi sevgili arkadaşlar? Kesirli, rasyonel, irrasyonel tüm sayıları alabiliyor. Şimdi f fonksiyonu x'in aldığı tüm gerçek sayı değerlerini kendisiyle eşleştirir. Bu cümle ne diyor sevgili arkadaşlar? Şunu söylüyor. Şimdi fx eşittir x dedim ya. Yaz x kaç olsun mesela sevgili arkadaşım? Şurada yaptık gerçi. Bak eksi 5 bölü 2 olsun x. Burada tablo yaptım sana. X, y eşittir fx. Eksi 5 bölü 2 olunca sonucumuz eksi 5 bölü 2 olur. Eksi kök 2 olsa eksi kök 2. 0 olunca 0 olur. 1 olunca 1 olur. 2 olunca 2. Çünkü şöyle olsaydı mesela fx eşittir 2x olaydı. X 1 olduğunda f1 kalacaktı, 2 olacaktı. Ama burada zaten bir çarpanı yok vesaire, çarpanı 1 diye düşünebiliriz. Direkt kendisiyle eşleştiriyor. Burada sevgili arkadaşlar cümlenin söylediği bu. X'in aldığı tüm gerçek sayı değerlerini kendisiyle eşleştirir. Bu sebeple f fonksiyonunun görüntü kümesi gerçek sayılardır. Bitti. Benim en geniş tanım kümem de gerçek sayılar. Görüntü kümem de. İşte sana başta dediğim tanım kümesinden değer kümesini ya. O zaman sevgili arkadaşlar biz bu f fonksiyonu f R'den R'ye. F tanımlıyorum sana diyor. R yani gerçek sayılar kümesinden gerçek sayılar kümesine. Önceki konularda bu gösterimleri de öğrenmiştik değil mi? R'nin ne anlama geldiğini biliyoruz. Bu cepte mi? Cepte. Bayağı güzel yol aldık. Ben sana söyleyeyim sevgili arkadaşım. Harika. Şimdi tane tane yine yürüyelim.
F fonksiyonunda arkadaşlar fx eşittir 0 eşitliğini sağlayan x değerine f fonksiyonunun sıfırı denir. Bak burada yavaş yavaş tanımları görüyoruz. Tanım kümesini konuştuk. Görüntü kümesinin sıfırı. Ya bu ne ola ki? Arkadaşlar bunu yine garip, uçuk <laughs> örneklerle size anlatayım. Mesela bizim bu fonksiyonda bak şu arkadaş buradan geçiyor. X ekseninin burada kestiği için bu arkadaşı yani fx'i sıfır yapan x değeri nedir arkadaşlar? X'in sıfır oldu değil mi? F0 sıfırdır. İşte bunun bu eşitliği sağlayan şey arkadaşlar fonksiyonun sıfırı denir. Mesela şöyle bir fonksiyon da olabilirdi. Şöyle bir çizgi çekebilirdik. Burası 2 noktası olabilirdi. Bak y'nin sıfır olduğu nokta değil mi? Bu fonksiyonun da sıfırı arkadaşlar, sıfırı x eşittir 2 olurdu. Yani burada g fonksiyonu olsun mesela. G2 eşittir 0. Bak sana 2'yi verince 0 sonucunu veriyor ya. Ha, sıfırı bu demekmiş. Örneğin başka daha ileride göreceğim bir fonksiyon olsun. Şöyle bir fonksiyon çizdim. Bak burada bu arkadaşın sıfırları da bu ve bu olurdu. A ve B diyelim. Değil mi? Bu da mesela hx fonksiyon olsun. HA eşittir 0, HB eşittir 0. Bu arkadaşın sıfırları da bunlar olurdu. Tamam mı? Tamam. Ama şimdi biz fx eşittir x'ten konuşuyoruz ya, sıfırın ne anlama geldiğini ben sana anlatmaya çalıştım. Bizim referans fonksiyonumuz arkadaşlar sıfır zaten orijinden geçtiği için sıfıra sıfır. Tamam mı? Tamam. Şimdi bak buradan biraz gırtlak patlattık. Gel bu arkadaşın fx eşittir x grafiğini arkadaşlar çizmeye çalışalım. Tamam mı? Fx eşittir x doğrusal referans fonksiyonunu çizelim. Bir fonksiyon şöyle çizilir arkadaşlar. X ve y için tablo oluşturulur. Y eşittir, şimdi fx eşittir x'ti benim zaten denklemim değil mi? Bak buydu. X yerine eksi 5 bölü 2 yazarsam sonuç 5 bölü 2 olur. Bak eksi 5 bölü 2 burada değil mi? Eksi 5 bölü 2. Çıkan sonuç da eksi 5 bölü 2 burada. Bak getir. Noktam neresi? Burası. Sen koordinat sisteminde nokta göstermeyi biliyorsun. Evet. Eksi 2 yazdım arkadaşlar. Eksi 2 yazdığımda da eksi 2 çıkar. Bak bu nokta. <coughs> Pardon. Mesela eksi kök 2 yazdım. Eksi kök 2. Eksi kök 2 burada arkadaşlar. Hop. O zaman şu nokta. Bak direkt birebir bu nokta. Eksi 1 yazdım. Eksi 1 bu nokta. 0 yazdım. 0 bu nokta. 1 yazdım. 1 çıktı. Aha da bu nokta. 2 yazdım. 2 çıktı bu nokta. 7 bölü 2 yazdım. 7 bölü 2. Bazıları arkadaşlar. Bazı noktalar bunlar. Bütün noktalar değil tabii. Ama sen artık olayı anladın. 7 bölü 2 burada 3,5'tur. Şurası 3 olduğuna göre. Bak 7 bölü 2'yi yazdın. Karşına 7 bölü 2 çıktı. Bak tam da bu nokta.
Arkadaşlar gördüğün üzere bak bu kırmızıyla çizdiğin senin bu şeklin, bu resmin başrol oyuncusudur. Bu noktaların hepsini birleştirdiğimizde böyle çıkar. Ben burada nokta nokta işaretlemeye kalksam kaç tane nokta işaretlerdim? Sonsuz adet. Burada kabaca birkaç tanesini gösterdim kafamızda şekillensin diye. Yok değilse arkadaşlar bu kırmızıda sonsuz adet nokta var. Bunu unutma. 3.1'e 3.1 var örneğin. 0.2'ye 0.2. Ha, şimdi burada kendisiyle eşleştiriyor demiştik ya, kendisiyle eşleştirir. İşte buradan onu kastediyor. Arkadaşlar bizim y eşittir fx'in grafiği budur. Çok çok önemlidir. Ve tekrar ediyorum, bu videom en uzun videolardan biri olacak. Çünkü bu ikinci temanın hatta ve hatta sevgili arkadaşlar matematiğin ikinci bölümünün en önemli konusudur, altyapısıdır. Bu grafik anlaşılırsa konu anlaşılır. Burada anlayacağın bağımsız değişken x'tir. Fx de bağımlı değişkendir. Sevgili arkadaşım, şimdi acaba şey mi yapsam? Ha, özellikleri olarak da şeyden devam ederiz artık ya. Grafiğimizde böyle çizmiş oluyoruz. Anlaştık mı sevgili arkadaşlar? Şimdi o zaman bu videoyu o zaman çok boğmayalım arkadaşlar. Şimdi grafiği nasıl çizdiğimizi anladık. Tane tane. Hatta ben çoğu zaman şöyle yaparım. Bak bu tabloyu böyle yatay da çizebilirsin. Şöyle de çizebilirdim. X, Y ben genelde öyle yaparım arkadaşlar. X'e değer ver mesela işte eksi 7. Sonuç eksi 7. Fx eşittir x çünkü değil mi? Harika. Eksi 4 de eksi 4. Eksi 2 de eksi 2. 0 de 0. 1 de 1. Kök 3 de kök 3. Değil mi? Böyle böyle gider. Ben böyle tablo yapmayı neden daha çok seviyorum? Çünkü sevgili arkadaşlar şunun anlamı şudur. Bak senin bu fonksiyonun eksi 7'ye eksi 7 noktasından geçiyor demektir. Bir A noktası. Mesela eksi 2'ye eksi 2 yazdık. Şu da bir C noktası olsun. C noktası eksi 2'ye eksi 2. Aha da işte o bu C noktası burasıdır. Bunlar belirlenir. Tamam mı? Tamam. Şimdi yeri gelmişken arkadaşlar şunu da belirtelim tabii ki. Şu an için erken olabilir ama onu da söyleyelim tabii ki. Doğrusal fonksiyonlarda arkadaşlar sadece iki nokta bulsak bile yeterliydi grafiği çizmek için. Çünkü bak ben bu iki noktayı zaten birleştirdiğimde Allah'ın emri böyle geçecek zaten değil mi? Yani bu da şudur arkadaşlar. İki noktadan şöyle yazalım. İki noktadan İki noktadan sadece bir doğru geçer. Değil mi? Bak şu iki noktayı belirledim. Bu iki noktadan geçecek doğru aha da bu kırmızıdır. Bu iki noktadan geçen başka bir doğru çizemezsin. Hocam nasıl olur ya, şöyle çizerim diyebilir bazıları. Bak. Bak çizdim. Arkadaşlar bu bir doğru değil, bu bir eğri. <laughs> Tamam mı? Doğru dediğin şey dümdüz, böyle dümdüz çizgi olacak. Anlaştık. Güzel. Tamam sevgili arkadaşlar, o zaman şöyle yapalım. Ben burada bu kısmı bitireyim. Ne yaptık? Fx eşittir x doğrusal fonksiyonunu öğrendik şimdi arkadaşlar. Bu arkadaşın nitel özelliklerini arkadaşlar. Nitel özelliklerini, yani şurada görmüş olduğun artan azalanlığını birkaç tanesini konuştuk. Neler olduğunu, maksimum minimumlarını, birebirleri nasıl olduğunu arkadaşlar. Hop bir sonraki videoda işleyelim. Burada videoyu boğmayalım. Biz ne yaptık? Fx eşittir x doğrusal referans fonksiyonla, yani birim fonksiyonla bu videoda tanışmış olduk. Bağımsız değişken, bağımlı değişken, aha da grafiği burada. Bütün doğrusal fonksiyonlar ya da herhangi bir fonksiyonun grafiği arkadaşlar şöyle tablo yardımıyla çizilir. Harika. Arkadaşlar hatırlatmamı yapıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Bütün örnek soruların çözümleri, sınıf içi ölçme etkinleri, örnek ölçme araçlarının çözümleri burada olacak. Konu anlatım videoları için de buraya linki koydum. Evet arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.